Dizilerde ve filmlerde genellikle en çok konuşulanlar başroller olur. Ama bazen öyle oyunculuklarla karşılaşırız ki karakteri canlandıran oyuncunun performansı başrolü sollar. Gazete Magazin başrolleri geride bırakan yan rolleri sizler için araştırdı. Sevilen oyuncu Eda Ece, 4 yıldır birlikte olduğu ve geçtiğimiz aylarda nişanlandığı basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer'le dünya evine girdi. Detayları birlikte izliyoruz.
Eda Ece ve Buğrahan Tuncer dünya evine girdi.
Evet, evet, evet.
Ünlü isimler düğünde buluştu.
Selam.
Eda Ece ve Buğrahan Tuncer'in düğününde neler yaşandı? 4 yıldır birlikte olan oyuncu Eda Ece ile basketbolcu Buğrahan Tuncer yılın en uzun günü olan 21 Haziran'da evlendi. Beşiktaş'ta muhteşem bir törenle dünya evine giren çiftin düğününe sanat ve spor camiasından birçok ünlü isim akın etti. Dizideki rol arkadaşları da Biran Damla Yılmaz ve Sevda Erginci birlikte geliyorlar düğüne. Maviler, yeşiller tam yaz düğününe uygun hazırlanmışlar doğrusu. İkisi de hoş görünüyor.
Çok mutlu olsunlar umarım. Gerçekten çok hazırlandılar. Her şey gönüllerince olsun.
Siz de çok güzel hazırlanmışsınız.
Çok teşekkür ederiz.
Bugün çok şık olmuşsunuz.
Çok sağ olun.
Ne kadar sürdü?
Teşekkürler. Çok sürmedi ya sanki. Biz bayağı böyle keyif yapa yapa hazırlandık yani. Aynen.
Gerçekten mi?
Alışmışız artık yasak elmadan, ne yapalım yani. <laughs>
Biz düğünlere çok alışığız
Kaç kere evlendi ya? 10 kere var mı?
Evet.
yani 45 kere. Yani Eda dahil bir sürü kadın oyuncunun 45 kere düğününe katıldı.
Böyle olunca hani genç bir kadın olarak gelinlik giyme hayalleriniz ortadan kayboluyor mu?
Daha netleşiyor sanki.
Valla benim için öyle ya.
Yani her şeyi daha neyin nasıl istediğimizi daha net biliyoruz. O kadar çok deneyimledik ki.
Hevesimiz kalmadı ya. <laughs>
Yani.
Evliliğe nasıl bakıyorsunuz peki?
Ona da hevesim yok.
Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy da özenle hazırlanmış arkadaşlarının düğünü için. Yıldız Çağrı Atiksoy'un yeni imajıyla tanımakta biraz zorlandık neredeyse.
Ne kadar sürdü hazırlanmanız?
Biraz uzun sürdü. Evet. <laughs> Biraz uzun sürdü.
Benim 5 dakika.
Evet, onun 5 dakikası. Onun hep öyle sürüyor.
Ama hanımların tabii birazcık daha uzun sürüyor.
Nesrin Cevatzade yine stilini konuşturmuştu. Zincir detaylı siyah elbisesi içerisinde çok zarif görünüyordu güzel oyuncu. Belinin inceliğini, omuzlarının genişliğini çok iyi yansıtan bir model seçmişti doğrusu. Eda Ece ve Buğrahan Tuncer'in düğününde yeni bebek sahibi olan arkadaşları Gupse Özay ve Barış Arduç çifti de yalnız bırakmadı.
Çok iyiyiz. Beni çok görüyorsunuz. Biraz isterseniz eşimle konuşun.
Yok ya, hemen bana. <laughs>
Gülşen Hanım, gerçekten sizi çok uzun zamandır göremiyoruz.
Evet, biz bebek sahibi olduğumuz için o arkadaş beni epey yordu ama artık büyüdüğü için artık çıkmaya başladım dışarı. <laughs> Biraz yavaş yavaş.
Ne kadarlık oldu şimdi?
Şimdi 9 aylık.
9 aylık maşallah.
Evet.
Neler değişti hayatınızda geldiği günden beri?
Geçti bile.
Annelik neler hissettirmeye başladı size?
Valla kocamdan daha çok aşık olduğum biri oldu hayatımda. <laughs> Ama yok yani şaka bir yana şeymiş ya, enteresan bir duygu.
Ya benim gibi komediyle yaşayan bir insan için mükemmel bir duygusallık katıldı hayatıma. Gözlerim doluyor sevgiden, ne bileyim daha ne diyeyim.
Şey oluyor mu peki? Ben buradan komedi çıkarırım <laughs> düşüncesi oluyor mu?
Aa, yeni filmimiz yolda. <laughs> Tabii ki onun filmi gelecek zaten.
Geçtiğimiz gün de paylaştınız zaten.
Ha, evet söyledim. Çünkü çok mesaj geliyor, Allah aşkına sen bunu yaşıyorsan bunun filmini yap dediler anneler. Ve onlara bir hediye ve biraz da ben işte ne bileyim malzemelerimi kullanayım. Çok garip şeyler yaşadım çünkü onların hepsini filminde görelim inşallah.
Annelerin savaşı diye.
<laughs> Savaştan ziyade neler yaşadıkları diyelim ya.
9 ayda birilerine benzetilmeye başlamıştır artık bebek. Size mi benzetiyorlar yoksa Barış Bey'e mi?
Bu konuda kavgalar var.
Evet, çok değişiyor ya. Kimi görüyor aynı babası diyor işte aynı gün başka bir görüyor. Bence annesi kızma ama falan. Ya karıma aşığım, karıma benzemesi de benim için müthiş bir şey.
Ay canım, çok teşekkürler.
Ama yani sağlığı yerinde olsun, bahtları güzel olsun. Başka bunlar çok önemli detaylar değil.
Ama şöyle bakışlar, gözler baba.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Ama böyle bir bazen bakınca da aa aynı ben ya gibi olur ama galiba baba ya arkadaşlar, galiba baba.
Peki Barış Bey nasıl baba oldu?
Ya mükemmel, tahmin ettiğim gibi baba oldu. Çok ilgili, eğlenceli, her konuda elinin altına yani her şeyi yapıyor. Hiç öyle çekindiği bir şey de yok. Daha çok görmek istiyor artık, setten dolayı az görüyordu ama şimdi artık doya doya görecek.
Biz Barış Arduç ve Gupse Özay'la sohbet ederken bu esnada İrem Sak ve Furkan Korkmaz çifti de geliyor düğüne.
Aa, İrem Sak geldi. Merhaba Furkan.
Selam, merhaba.
<laughs> Özledim seni. Yani <laughs> beraber konuşalım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun siz.
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Düğün için neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu iki güzel insanın bu özel gününde burada olduğumuz için gayet mutluyuz.
Ben de aynı şekilde bu mutluluğu paylaşmaya geldik.
Evet.
Böyle iki güzel değerli insanla beraber bugün burada olmak keyifli olacaktır diye umuyorum.
Nilperi Şahinkaya gold bir elbise tercih etmiş ve bizce saçı, makyajı ve ten rengiyle bu seçim muazzam olmuş.
Hoş bulduk.
Efendim, hoş bulduk.
İyiyiz, teşekkürler. Heyecanlıyız. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Süslendim özel olarak Eda için. Çok teşekkürler, mersi.
Bugün kız tarafısınız.
Bugün kız tarafıyım, aynen. Evet.
Mükemmel. Neler hissediyorsunuz? Birazdan da düğün başlayacak.
Ne hissediyorum? Çok mutluyum. İşte bir ömür boyu mutluluklar diliyorum çiftimize. Yarışmaya Türkiye'den katılıyorum.
Doğu Demirkol ve sevgilisi Levent Kırca'nın kızı Ayşe Kırca siyah bir uyumla katıldılar düğüne.
Türk televizyon tarihinin en çok gelinlik giyen oyuncusu bugün gerçekten de gelinlik giyiyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Hazırladı bizi. Türk milletini, bizleri hazırladı. Gelinlikleri giyerek giyerek. Bu sefer inşallah ömürlük olur diye umut ediyoruz, değil mi? Gençler birbirini sevmiş, beğenmiş. Bize bir şey demek düşmez diyorum.
Gelin tarafı olarak çocuğu çekeceğim klişe bir şekilde. Kızımızı üzersen ben de seni üzerim falan diyeceğim. O görev bana düşüyor ama basketçi bütün arkadaşlar iri yarı. Bakalım inşallah sorun olmaz.
Ve gelelim gelinle damada. Oynadığı Yasak Elma dizisinde rol gereği defalarca gelinlik giyerek en çok gelinlik giyen karakteri canlandıran Eda Ece gerçek hayatta nasıl gelinlikler tercih etti bakalım. Eda Ece nikah töreni esnasında uzun duvak detaylı, dantel uzun kollu, korse model dantel bir gelinlik tercih etti. Elinde toz pembe gelin çiçeğiyle çok asil bir görüntü yakalamıştı. Daha sonra gupüllü ve boyundan bağlamalı balık kesim ikinci bir gelinlik giydi güzel oyuncu. Sanat ve spor dünyasından pek çok ismin katıldığı düğünde Eda Ece'nin Yasak Elma dizisindeki rol arkadaşı Şevval Sam sahneye çıkarak şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşattı. En sonda damat aldı mikrofonu eline ve aşkın olayımı söyledi.